İbrahim Peygamber, Sümer yazılarına ve arkeolojik buluntulara göre. Muazzez İlmiye Çığ, Kitap Önsözü. Bazı rastlantılar vardır. İnsanı yolundan çevirtip başka yöne saptırır. Bir ilkokul öğretmeni olarak çalışıp dururken üniversiteye gidip Sümeroloji, Hititoloji eğitimi almam büyük bir rastlantı sonucu olmuştu. Bu kitabı yazmaya başlamam da öyle oldu diyebilirim. Aslında bütün amacım Sümerlileri halkımıza tanıtmak için çalışmak ve yazmaktı. Sümerlilerden din kitaplarına giren konular hakkında yaptığım bir araştırma, yazdığım küçücük bir kitap beni Musevilerin, Hristiyanların ve Müslümanların ataları saydığı İbrahim Peygamber'in ve çocuklarının yaşamlarını araştırmaya yöneltti. Bir bakıma bunu yapabildiğim için seviniyorum. Çünkü Tanrı sözü olarak yüzyıllar boyu din adamları tarafından inandırılan birçok konunun çeşitli kültürlerden, özellikle Sümerlilerden ve onların etkilediği kültürlerden alınmış olduğunu gördüm ve gösterebiliyorum. Kanıma göre bütün araştırmacıların karşılıklı belgelere dayanarak korkmadan, çekinmeden doğruyu ortaya çıkarmaları gerek. İsteyen inancında devam eder. Gerçeği bilmek isteyenler de okur, araştırır. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bulmaya çalışır. Ölümsüz Atatürk'ün insana en büyük yol göstericinin bilim olduğunu söylemekteki haklılığı gün geçtikçe daha iyi anlaşılıyor. Halkımız dindeki tabularla yüzyıllar boyu uyutuldu, hala da uyutulmak isteniyor. Bundan 250 yıl önce 1. Mahmut İbrahim Müteferrika'ya Osmanlı ordusunun hep yenilmesinin nedenini sormuş. O da, "Sultanım, günümüzde artık devletler dinden ve geleneklerden gelen kurallara göre değil, akıl ve bilim ilkelerine göre yönetilmektedir" yanıtını vermiş. Bize çıkmaz sokakta yol, karanlıkta ışık bulan büyük atamızın açtığı yolda gösterdiği ışıkla geç de olsa yolumuza devam edeceğiz. Bunu önlemek isteyenler er veya geç hatalarını anlayacaklardır. Konuyla ilgili bütün bir kitabın fotokopisini gönderen Sayın Profesör Celal Şengör'e, Güneydoğu Anadolu ve Kuzey Suriye'de yapılan kazılardaki buluntulara göre o yörelerde vaktiyle meydana gelen kuraklıkla ilgili makaleleri gönderen Sayın Doçent Doktor Nüzhet Dalfes'e, öğretim görevlisi Gülhan Pulhan'a, istediğim bilgileri hemen bulup getirmeye çalışan Sayın Yüksek Mühendis ve Araştırmacı Cengiz Akyol'a, Kafkas kültürleriyle ilgili kitaplarını okumak üzere bana veren Sayın Yaşar Bağ'a, el yazısıyla yazdığım kitabı büyük bir dikkat ve beceriyle okuyup bilgisayara geçiren Sayın Semra Karabulut Ok'a, kitabı hazırlarken her türlü yardımlarını esirgemeyen Nihal Vardar'ına, kızlarım Yuli Weston, Esin Çığ ve torunum Ömer Dedeoğlu'na, kardeşim Profesör Doktor Turan İtil'e en candan teşekkürlerimi sunarım. Muazzez İlmiye Çığ.